Eski kot pantolondan geri dönüşüm yapacağım. Çocuk pantolonu çıkartacağım. Aşama aşama hepsini göstereceğim. Bu şekilde tam e, dikişin bittiği yerden tam dipten kestim. Buradan da kemer, bel kemerinin olduğu yerden kestim. Cebini kullanmayı düşünüyorum. O yüzden tam cebin dibinden tekrar e, yan dikişinden keseceğim. Bu şekilde kalıbımı koyup çıkartacağım. E, kenar dikişinden kesmiştim bu şekilde tam dip noktasından. Şimdi ön kalıbımı cebini de kullanacağım şekilde yerleştiriyorum. Ben buranın dikişini sökeceğim çünkü e, buradan dikmem lazım. E, genişliği tam geldi. Önü bu şekilde çıkardık. Arkayı da aynı şekilde cebini içeriye alarak keseceğim. Bu şekilde arkayı da çıkardık. Cebini yine içine aldık. Biçkisini bitirdim. E, kumaştan şu şekilde karakterlerinden e, baskı yapacağım. Mickey Mouse. Arkasına tela yapıştıracağım. Daha sağlam ve tok durması için telalayıp buradaki yıpranmış yerlere dikeceğim. Ön e, kalıbımıza. Bu şekilde alt paça kısmını katlayacağım. Şekil vereceğim. Bu şekilde yıpranmış yerlere dikiyorum. Bu şekilde telaladım.
İğneleyip kenarlarından dikeceğim. Apliklerimi diktim. Şöyle uç kısımlarından dikkatlice bu şekilde diktim. Ee, bu büyüğü bu tarafa, e, ezilen yerlere diktim. <clears throat> Burayı da şu şekilde yine bir aplikle süsledim. Buradaki e, ipleri arkadan şu şekilde düz bir e, çizikle yırttım. Kestim orayı. Sonra mavi iplerini çekerek bu şekilde yırtık bir kot havası verdim. E, tam dizlerinin ezilen yerlerini yaptım ki e, ezikliği belli olmasın. Yeni bir görüntü olsun diye. Bu şekilde her ikisini de bitirdim. Artık dikimine geçiyorum. Yan dikişlerini kapatacağım arkayla önün. Bu şekilde. Yan dikişlerini kapattıktan sonra A dikişlerini kapatacağım. Sonra da bacak arasını kapatıp bitireceğim. Pantolonumu diktim, bitirdim. Bel lastiğini e, sweatshirt'üne yaptığım kumaşla yapacağım. Çok fazla kalınlıklar olduğu için makinama zarar vermek istemiyorum. E, paçadan kalan e, kumaş parçamızla da yapabiliriz ama dediğim gibi iki parça bu, bu şekilde kalıyor. Yanlarını birleştirip bundan da yapılabilir. Ama e, çok kalın, makinama zarar vermemesi için bu kumaşla yapacağım. Lastiğini içine e, geçirip bu şekilde diktim. Şimdi pantolona dikeceğim.